Mutluydum be mutluydum, Erdem Rockford gelmeyince. Mutluydum be mutluydum, Nazım'ın boku gelmeyince. Mutluydum be mutluydum, Yakup'un interneti gitmeyince. Erdem altına çekti, bilgisayarı bizimle dalga geçti. Osman'ın zaten var. Biz de ne yapacağız, Nazım'la Zula'ya devam. De. Mutluydum, duydum ben mutluydum, LoL'de gank yemeden önce. Mutluydum ben mutluydum, oradaki ser beni sikmeden önce. Mutluydum ben mutluydum, Yakup'un interneti gitmeyince. Mutluydum ben mutluydum, LoL'de gank yemeden önce. Mutluydum ben mutluydum, oradaki ser beni sikmeden önce. Mutluydum ben mutluydum, LoL'de gank yemeden önce. Mutluydum ben mutluydum, oradaki ser beni sikmeden önce. Mutluydum ben mutluydum, Erdem Rockford gelmeyince. Mutluydum ben mutluydum, Nazım'ın boku gelmeyince. Mutluydum ben mutluydum, Yakup'un interneti gitmeyince. Mutluydum ben mutluydum, Erdem Rockford gelmeyince. Mutluydum ben mutluydum, Nazım'ın boku gelmeyince. Mutluydum ben mutluydum, Yakup'un interneti gitmeyince. Erdem altına çekti, bilgisayar bizimle dalga geçti. Osman'ın zaten var. Biz de ne yapacağız, Nazım'la Zula'ya devam. Mutluydum ben mutluydum, LoL'de gank yemeden önce. Mutluydum ben mutluydum, oradaki ser beni sikmeden önce. Mutluydum ben mutluydum, LoL'de gank yemeden önce. Mutluydum ben mutluydum, oradaki ser beni sikmeden önce. Mutluydum ben mutluydum, Erdem Rockford gelmeyince. Mutluydum ben mutluydum, Nazım'ın boku gelmeyince. Mutluydum ben mutluydum, Yakup'un interneti gitmeyince. Mutluydum ben mutluydum.